Yani hani nasıl icat edildi diye klişe bir soru. Sonra nasıl e, bu paranın tamamı üç tane ailenin eline geçti? E, size ben vereyim e, sözü.
Evet.
Siz bir anlatın isterseniz, oradan başlayayım.
Şimdi son dönemde e, Endüstri dört sıfır diye bir kavram konuşuluyor değil mi? Sürekli hayatımızın içerisinde.
Evet.
Endüstri dört sıfır ne demek? Endüstri devrimi başladığından beri bu devrimin, bu sanayileşme hamlesinin göster- geçirdiği evreler, evrim süreci.
Hı hı.
Bir de, e, olarak alırsak, bir sıfır olarak alırsak ilk buhar makineleriyle çıktı değil mi? bin sekiz yüzlü yıllarda. Daha sonra o makineler, o üretimin yapılmasını sağlayan altyapı elektriğin icadıyla elektrikli makinelere dönüştü. Bu iki sıfır olarak tanımlayabileceğimiz bir şey oldu.
Hı hı.
Sonra elektroniğin devreye girmesi, dolayısıyla otomasyonun devreye girmesi Endüstri üç sıfır oldu. Şimdi dördüncü, dördü konuşuyoruz. O ne? O da yapay zekanın dahil olması.
Yapay zeka.
Ama bütün bunlar olurken şu an üç aşamayı gördük ya. Endüstri devriminin başından beri para sistemi de üç kere değişti. Bu aşamalarla birlikte olarak. Çünkü endüstri devrimi hayatımıza neyi getirdi bütün dünyaya? Kapitalizm diye bir şey.
Hı hı.
Kapital demek, sermaye demek. Ee, şu anda dünyadaki bütün üretim neyle organize ediliyor? Yani iş gücü ve ham madde neyle bir araya getiriliyor? Sermaye ile, parayla getiriliyor. O yüzden bu sistemin adına kapitalizm deniyor. Yani para sistemidir aslında. Aynı zamanda üretim modeli karşısında da bir para sistemi vardır. O yüzden üç kere üçüncü fazdayız ve üçüncü e, para sistemin içerisindeyiz. Ama üçüncü faz bitiyor, dördüncü faza giriyoruz. dört sıfır dediğimiz yapay zekaya. Bu sefer yine para sistemi değişiyor. Hani hep e, yayınlarda konuştuk ya, para sistemi değişecek. İçinde bulunduğumuz sözde tırnak içerisinde yani pandemi süreci bunun için var. Bunun e, işin arkasında aşılarla da, aşılar da bununla bağlantılı. Çünkü bize bir karne verilecek ve bu karne uluslararası bir karne olacak.
Hı hı.
Yani ulusal düzeyde e, verilerin kaydedildiği bir şey değil. Çünkü küresel bir sorun deniyor değil mi? Ve bu e, aynı zamanda o blockchain ile çalışan altyapının o bize verilen kod numarasının sürüdeki sürünün bireylerine verilen o kod numarasının üzerine dijital para cüzdanları eklenecek.
Hı hı.
Bütün dünyada bununla ilgili hazırlıklar yapılmış durumda. Biz e, bunun yapıldığı örnekleri mesela Amerika'dan duyuyoruz. Nispeten daha e, dünyanın birçok ülkesine göre hani Batı medeniyetleri biraz daha şeffaflık vardır ya, yüzde yüz şeffaflık hiçbir yerde yoktur ama oradan biraz haberler geliyor.
Hı hı. Hiçbir yerde yok.
Ama e, bunun karşılığını diğer bütün dünya ülkelerinde de var. Mesela nedir o gelen haberler? E, M I T'de, dünyanın en ünlü büyük üniversitelerinden Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde bunun, bu kripto para cüzdanlarının hazırlandığını, algoritmasını bakın hazır şu anda. Bunu açıkladılar. E, Fed başkanları da açıkladı. M I T'deki profesörler de bununla ilgili açıklamalarını yaptı. Biz daha önceki yayınlarda da bundan bahsettik. Şu an hazır bekletiliyor.
Bahsettik, evet.
Kongrede bununla ilgili yasa tasarısı bekletiliyor. Bu sadece bir ülkeden örnekti. Peki para sistemi üç kere değişti derken neyi kastediyorum?
Evet, endüstri devriminin ve öncesine gittiğimiz zaman işte o Fransız ihtilaliyle başlayan o süreç bin yedi yüz seksen dokuzlardan yavaş yavaş işte o sosyolojik altyapıyı değiştirmesi ve serbest piyasa ekonomisine dünyanın geçmesi serbest iş gücünü de gerektiriyordu.
Hı hı.
Ve dediler ki serbest e, iş gücü olması için artık o zaman köleleri biraz serbest bırakmamız gerekiyor ve onlara efendilerini seçme hakkımız vermemiz, ver, hakkını vermemiz gerekiyor dediler ve demokrasi dediğimiz kavramı da böyle doğurdular. Hayatımızın içine girdi. O sistem neydi para sistemi peki o zamanlar? Altın standardıydı. E, gold standard diye dünyada bilinen altın ve aynı zamanda bir de gümüş bu işin içerisindedir.
Hı hı.
Gümüş e, lordların parasıdır, altın kralların parasıdır diye bir söz de vardır.
Hı.
Ticaret, günlük hayatta kullanılan para gümüştü. Hatta şöyle bir şey ek de yapılır ona, borç da kölelerin parasıdır. Şimdi kölelik sistemin içerisinde borç meselesi çok önemlidir. Bugüne getirip baktığımız zaman anlayacağız. Bugünkü para sistemi borç sistemidir.
Bu bugünkü e, kredi sistemine mi denk geliyor borç dediğiniz?
Kredi, hayır keşke kredi gibi olsa. Yani borç almış olsak ve aldığımız bir şeyden dolayı borçlanmış olsak öyle değil. Biz harcamadığımız ve almadığımız bir parayla borçlandırılıyoruz ama bu e, öyle kapalı kapılar arkasında yapılıyor ki bugün para üretilirken yapılan şey bu. Bugün hatta şöyle söylenir, kapitalizmin, ben, benim şöyle bir iddiam var. bin dokuz yüz yetmiş birden beri artık dünyada kapitalizm diye bir şey kalmadı. Sermaye ekonomisi kalmadı.
yetmiş birden beri.
Para sistemi tam üçüncü faza geçerken, şimdi onu anlatacağım. E, o geçerken e, yeni uygulanan model borç ekonomisidir.
Hı.
Yani sermaye ekonomisi bitti aslında, yetmiş birde bitti. O zaman da kısmi vardı. Şimdi birinci e, modelde altın standardı sizin mesela diyelim ki bir devlet olarak elinizde ne kadar altın varsa o kadar para basıyordunuz veya gümüş varsa. Bunlar direkt fiziki coin şeklinde, madeni paralar şeklinde basılıyordu ve bunlar bu şekilde kullanılıyordu.
Metal halde.
Ama daha sonraki süreçlerde işte endüstrinin e, ticaret hacmini büyütmesiyle birlikte çok daha büyük hacimlerde e, ticaretin yapılması, gemileri yüklemesi, bunların dolaşımı, paranın dolaşımıyla ilgili bir riski de beraberinde getiriyordu. İşte korsanlar, bakın bugün hala da var aslında.
Hı.
Mesela birazdan ona da değinelim.
Evet.
Süveyş Kanalı'nın tıkanmasından dolayı, o çok önemli bir mesele.
Daha yeni böyle bir hikaye oldu biliyorsunuz.
Öyle atlanıyor ki. O çok önemli bir kanaldır Süveyş Kanalı. Yani dünya ticaretinde hatta bin dokuz yüz elli altıda Cemal Abdülnasır Süveyş Kanalı'nı ben kamu, kamulaştırıyorum diye ortaya çıktığı zaman biz ardından bir iki gün içerisinde, yani tarihe baktığımız zaman İngiliz ve Fransız savaş uçaklarını Mısır semalarında uçup Kahire'yi bombaladığını biliyoruz. Yani Süveyş Kanalı dediğimiz o kadar önemli bir ticaret hattıdır.
O kadar önemli.
Ne Mısır'a bırakırlar ne başka bir yere. Uluslararası bir konsorsiyum altında idare edilen bir yapı. Ve orada şu anda dört yüz metrelik devasa bir gemi karaya oturdu ve kanalı tıkadı. Yüzlerce gemi e, şeyde bekliyor.
Sırada bekliyor.
Sırada bekliyor geçmesi için ve bu tedarik zincirindeki bir kırılmayı tetikleyebilir. Bakın bir haftadır mesela orada e, gemi gemiyi çıkaramıyorlar. Daha ne kadar uzun süreceği de belli değil. Ve bu e, tedarik zincirindeki kırılma meselesi, endişesi işte bu gemiyle görünür oldu ama onun öncesinde de enteresan şeyler vardı. Şimdi para meselesine girmeden önce hani güncel diye bir iki cümle bununla ilgili söyleyeyim. Hı hı. Bir e, okuyucum e, nakliyeci, nakliye işi yapan bir okuyucum bana bununla ilgili bilgi vermişti. Hı hı. Pandemiden önceki, yani daha doğrusu pandemi ilanından önceki, çünkü ben pandemiyi biliyorsunuz, pandemi diye bir kavramın varlığına e, bir antitez o. Böyle bir şeyin olmadığını aslında, hı hı. bunun başka bir algıyı hazırlaması için olduğunu savunuyorum.
Siz böyle düşünüyorsunuz.
O yüzden ilanından önceki diyorum. E, konteyner fiyatları, kırklık konteynerler, o büyük e, konteynerler, tırların arkasında büyük olanlar var ya, onların e, deniz taşımacılığındaki ortalama fiyatları e, bin sekiz yüz dolarlardayken pandemi sonrasında fiyatlar sekiz bin doların üzerine çıkıyor.
Hı hı.
on bin dolar, sekiz bin beş yüz, on bin dolar arasında oynuyor ve böyle bir devasa bir nakliyecilik krizi adeta yaşanıyor.
Çok ciddi bir artış.
Ve o bana işte bu konuyu e, anlatan ve bununla ilgili bilgi veren okuyucum da şey demişti. Burada nakliye dünyadaki e, tedarikle ilgili çok ciddi bir manipülasyon olduğunu düşünüyorum demişti. Gerekçelerini sayarken işte bunları söylemişti. Ve o konteynerlerin, yani düşünsenize şimdi gerekçe de şunu söylüyorlarmış. E, bu pandemi meselesiyle ilgili limanlarda yığılmalar oluyor. Konteynerler içerisinde orada bekliyor. Dolayısıyla konteyner adedi az olduğu için e, talep de fazlalaşırsa fiyat ondan arttı şeklinde açıklamalar yapılıyormuş ama diyor ki e, bir konteyner maliyeti zaten sıfırdan yaptığınız zaman iki bin dolara satın alıyorsunuz komple konteyneri. Yani hadi diyelim ki komple maliyetini bir üzerine koysanız, ben mantıksal bir yürütme yapıyorum burada. iki bin dolarlık olan bir şey, yani konteyner azlığından dört bin dolar olsun. on bin dolarlara nasıl çıkıyor?
Nasıl çıkıyor?
Yani sanki bütün dünyada e, armatörler veyahut da bu şirketler anlaşmışçasına bu geliyordu zaten, bu nakliyecilikle ilgili bir krizin üzerine bu patlaması tabii insanı düşündürüyor.
Hatta siz bunu bir programda söylemiştiniz, nakliye krizleri olacak diye.
Konspiratif olmaya yönlendiriyor. Evet, yani